10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 115 cevapları. Sayısal, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 115 Sayısal 1. Çözeltilerde derişimin artması ya da azalması erime noktası, kaynama noktası gibi özelliklerin değişmesine neden olur. Buna göre I. Kışın karlı yollara tuz serpilmesi. 2. Su dolu cam şişenin buzlukta çatlaması. 3. Otomobil radyatörlerine antifriz konulması. Durumlarından hangileri derişimin erime veya kaynama noktasına etkisinden kaynaklanır? A. Yalnız I. B. I 2. C. I 3. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap C. İkinci çözeltiler ile ilgili. I. Kaynamaya başlama sıcaklıkları saf çözücünün kaynama sıcaklığından yüksektir. 2. Donmaya başlama sıcaklıkları saf çözücünün donma sıcaklığından düşüktür. 3. Aynı koşullarda kaynamakta olan saf çözücü ile çözeltinin buhar basınçları eşittir. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I 2. C. I 3. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap E. Üçüncü aşağıdaki çözeltilerden hangisinin aynı ortamdaki kaynama noktası daha yüksek olur? Cevap E. Dördüncü 25 CTA şekildeki kaplara belirtilen miktarlarda NaCl tuzu ilave edilerek çözelti hazırlanıyor. Buna göre oluşan çözeltilerin donmaya başlama sıcaklıkların büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? A, I, 2, 3. B, I, 3, 2. C, 2, 3, I. D, 3, 2, I. E, 2, I, 3. Cevap B. Beşinci şekilde verilen çözeltiler aynı ortamda hazırlanmıştır. Buna göre I kaynama noktası A, B'dir. 2. Donma noktaları B, A'dır. 3. Çözelti derişimleri A, B'dir. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız 2. B. Yalnız 3. C. I 2. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap B. 6. Doymamış şekerli su çözeltisi için. I. Kaynarken sıcaklığı artar. 2. Donma noktası saf sudan düşüktür. 3. Bir miktar şeker eklendiğinde donma noktası düşer. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I 2. C. I 3. D. 2 ve 3.
E, I, 2 ve 3. Cevap E. 10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, sayfa 115 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.